Çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kurtuluş geliyor. Acılar ahırda.
Saygıdeğer misafirlerimiz, sizleri öncelikle bir dakikalık saygı duruşu. Siyasi hayatı boyunca emeğin ve emekçinin yanında duran, emekçilerin hak mücadelesine her zaman omuz veren, Türkiye'de işçi haklarının ve sendikal hakların kazanılmasında mücadele eden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum efendim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Beni dikkatle dinlemenizi istiyorum. DİSK'in Sayın Genel, Genel Başkanı, değerli milletvekili arkadaşlarım, Çankaya Belediye'mizin Sayın Başkanı, sevgili Çankaya çalışanları, Çankaya Belediyesi çalışanları, bugün güzel bir birlikteliğe imza atılıyor. Ben de bu imzanın tanığı olacağım. Sevgili dostlarım, evlerimizde otururuz. Huzurlu bir Türkiye olmasını isteriz. Sabah kalktığımızda kapının önüne koyduğumuz çöplerin alındığını görürüz. Bir şikayetimiz olduğunda belediyeyi ararız. Bu sorunumuzu nasıl çözeceğiz diye. Sadece kendi sorunumuz değil, çevrenin sorunlarıyla da ilgileniriz. Ama bu işleri yapanlar kimlerdir? Çöplerimizi toplayanlar kimlerdir? Sularımızın akmasını sağlayanlar kimlerdir? Caddemiz şu veya bu şekilde bir sorunla karşılaştığında sorun Sokağımız bir sorunla karşılaştığında ararız belediye başkanını veya çalışanlarını, gelin bu sorunlarımızı çözün deriz. Bu sorunları çözenler işçilerdir. Bu sorunları çözenlerin haklarının teslim edilmesi lazım. Dolayısıyla onlara alın terlerinin karşılığının ödenmesi lazım. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim sosyal demokrasi tarihine Türkiye'de kazandırdığımız pek çok şey vardır. Bunlardan birisi toplu sözleşme ve grev hakkıdır. Rahmetli Ecevit'in Başbakanlığında çıkmıştır, Çalışma Bakanlığı'nda çıkmıştır ve bugün bu sürekli olarak gelişen bir halka olarak yoluna devam etmek zorundadır. Son seçimlerde iki konunun üzerinde özellikle durduk. Bunlardan birincisi asgari ücretti. Dedik ki asgari ücreti net bin beş yüz lira yapacağız. Nasıl yapacaksınız dediler. Olmaz dediler. Pek çok şikayetlerini dile getirdiler. Hatta işverenlere çağrı yaptılar. C H P bin beş yüz lira diyor. Biz itiraz edemiyoruz ama siz neden itiraz etmiyorsunuz gibi tepkiyi o tarafta yoğunlaştırmak istediler. Sonra dediler ki biz bin beş yüz değil bin üç yüz lira yapacağız. Ve bin üç yüz lira oldu. Ama şunu bütün Türkiye'de çalışan işçi kardeşlerime söylemek isterim. C H P bir söz verdiyse sözünün arkasında kapı gibi durur. Dedik ki bin beş yüz lira olacak. Dedik ki asgari ücret net bin beş yüz lira olacak. Bugün C H P'li bütün belediyelerde asgari ücret net en az bin beş yüz liradır. O nedenle söylüyorum. bin beş yüz lirayı vermek olağanüstü bir olay değil. İşçinin hakkını teslim ediyorsunuz. bin beş yüz lira verdiğiniz zaman bundan en çok faydalanan esnaftır, lokantacıdır, hizmet sektörüdür. İnsanlar bu parayı hazırlayacaklar. Paranın dolaşım kanallarını siz değiştirmiş oluyorsunuz. Yoksa olağanüstü bir katkı yapmıyorsunuz ekonomiye. Ama gelir dağılımını dengelemek, insanların huzur içinde geçinmesini sağlamak bizim görevimizdir. İkinci bir sözümüz daha vardı. Dedik ki C H P iktidarında taşeron işçi olmayacaktır. Bütün işçiler kadrolu olacak, sendikalı olacak, toplu sözleşme hakkı olacak dedik. Ama başta işçi kardeşlerimiz buna herhalde çok fazla inanmadılar. bin beş yüz lirayı nasıl yaptıysak C H P iktidarında sözümüz sözdür. O sözün arkasında hala duruyor, duruyoruz ve yaklaşık taşeron işçisi olarak çalışan bir milyona yakın işçiye söz veriyoruz. C H P iktidarında taşeron uygulaması olmayacaktır. Hepsinin kadrolu, toplu sözleşmeli hakları olacak.
Bir sözüm de annelere. Bugün en çok kaygı duyan annelerdir. Çocuğu işsiz, iş bulması için dua eder, umutla bekler. Kimi görürse şu veya bu şekilde ya benim çocuğum da iş bulabilir mi der. Annelerin önceliklerinden birisi budur. İşsizliğin bir kabus gibi çöktüğü bir Türkiye'deyiz. İki, terör. Anne çocuğun eline kına yakar, askere gönderir. Umutla dün dönmesini bekler. Arkasından hayır dualar okur. Der ki oğlum inşallah bir kazaya uğramadan evine huzur içinde döner. Ama görünen tablo hiç de iç açıcı değildir. Her gün şehitlerimiz geliyor. Her gün annelerin gözyaşları oluk oluk akıyor, sel olmuş akıyor değerli arkadaşlar. Her ne kadar biz teröre karşı ortak tavır takınıyorsak da hiç kimsenin unutmaması gereken bir gerçek vardır. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Evlere eğer bir ateş düşüyorsa orada huzuru beklemek mümkün değil. Annenin gözyaşını dindirmek mümkün değil. Gittiğimiz her yerde bize şunu söyler şehidin annesi, hatta babası. Acıyı biz çekiyoruz. Başka anneler, başka babalar bu acıyı çekmesin. İnşallah bu son olsun diye bize dileklerini dile getirirler. Evet, inşallah bu son olsun diyoruz. Ama görünen o ki Türkiye iyi yönetilmiyor. Yine annelere söylüyorum ve de babalara söylüyorum. Şimdi düşünme zamanıdır. Şimdi düşünme zamanıdır. Neyi düşüneceğiz? iki bin ikide iktidarı devralırken Türkiye'de sıfır terör vardı. Neden şimdi Türkiye bir terör batağının ortasında? Bunu düşünmek zorundayız. Bugüne kadar söyledik, yanlış yapıyorsunuz. Hayır, biz doğruyu yapıyoruz dediler. Bugün bu noktaya geldiler. Yanlış yaptıklarını artık onlar da kabul ediyorlar. Düşüneceğiz. Düşüneceğiz ki doğruyu bulalım. Düşüneceğiz ki neyin yanlış neyin doğru olduğunu kendi vicdanımızda sorgulayalım. Eğer düşünmeden birinin peşine takılıp körü körüne yol alırsak sadece kendimizi değil ülkeyi de bir felaketin eşiğine götürmüş oluruz. O nedenle anneler ve babalar, sizin düşünmeye ve Türkiye'nin gerçeklerini sorgulama zorunluluğunuz var. Sorgulamaya ihtiyacınız var. Eğer bunu yapabilirsek Türkiye önemli bir noktayı aşmış olacaktır.
on beş Temmuz'u hepimiz biliyoruz. on beş Temmuz'u unutmayacağız. Bir darbe girişimine karşı, bir darbe girişimine karşı siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin, meslek kuruluşlarının, sendikaların, herkesin ortak ses verdiğini biliyoruz. Bu bizim tarihimizde ilk kez olan bir toplu kalkışmaya karşı toplu birlikteliktir. Bu birlikteliği korumak istiyoruz. Birlikteliğin özünde yatan düşünce şudur. Biz siyasi görüşümüz ne olursa olsun, kimliğimiz ne olursa olsun, yaşam tarzımız ne olursa olsun demokrasi istiyoruz ve demokrasiyi savunuyoruz. Bunun arkasında hepimizin durması lazım. Demokrasi ama nasıl bir demokrasi? Bir kişinin her şeye karar verdiği bir demokrasi değil bizim arzu ettiğimiz demokrasi. Hukukun üstünlüğünün olduğu bir demokrasi istiyoruz biz. Sivil toplum örgütlerinin güçlü olduğu bir demokrasi istiyoruz biz. Yüzde bir oy alan bir partinin genel başkanının parlamentoda olduğu bir demokrasi istiyoruz biz. Darbe hukukundan arınmış bir Türkiye istiyoruz biz. Yargının bağımsız olduğu, kimsenin önünde ayağa kalkmadığı ve dünyaya örnek olduğu bir yargı istiyoruz biz. Birilerinden emir ve talimat alan bir yargı değil. Hukukun üstünlüğüne inanarak karar veren bir yargıdan söz ediyoruz biz. Böyle bir yargı istiyoruz biz. Sivil toplum örgütlerinin güçlenmesini istiyoruz. Örgütlü bir toplum istiyoruz biz. Demokrasinin özüdür örgütlü toplum olmak. Bunu istiyoruz. Kanun hükmünde kararnamelerle yönetilen bir Türkiye değil. Anayasaya uygun, yasalara uygun, hukukun üstünlüğüne uygun, kimsenin mağdur edilmediği ama suçluların adil yargılandığı bir demokrasi istiyoruz biz. Medyanın özgür olduğu, gazetecilerin hapse atılmadığı, sanatçıların işine son verilmediği, bilim insanlarının tutuklanıp gözaltına alınıp hapislere atılmadığı bir Türkiye istiyoruz biz. Yani dünyaya örnek bir Türkiye istiyoruz biz. Bunu savunmak sadece benim görevim değil. Sadece sizin de göreviniz değil. on beş Temmuz kalkışmasına karşı çıkan herkesin ortak görevi olmak zorundadır. Darbe fırsatçılığını asla kabul etmiyoruz. O hal çıktı, kanun hükmünde kararname çıktı, şu muhaliflerin tamamını hapislere atayım. Bu da doğru değil ve inandırıcı değil.
Taksim Manifestosu'nun maddelerinden birisi şuydu. Ne darbe ne dikta. Tam demokrasi istiyoruz. Yaşasın tam demokrasi diyor. Yürümeye devam edeceğiz diye Çankaya Belediye Başkanımız, siz yürüyün, biz yürümeye devam edeceğiz. Bizim yürüyüşümüzün amacı demokrasidir değerli arkadaşlar. Demokrasi güçlensin diye, insan hakları güçlensin diye, insan hakları ihlal edilmesin diye, özgür bir medya olsun diye ve siyaset kurumu bütün eleştirilerden ders alsın diye biz yolumuza devam ediyoruz. Elbette yolumuza devam ederken, yürüyüşümüzü yaparken önümüze engeller çıkacaktır, tehditler çıkacaktır, kurşunlar atılacaktır, mermiler atılacaktır. Ama dönen dönsün, biz dönmeyiz yolumuzdan, demokrasi yolundan. Çünkü siyasetçinin görevi ülkeye huzuru getirmektir, ülkeye barışı getirmektir, düşünce özgürlüğünü getirmektir, bağımsız medyayı getirmektir. Herkesin aş ve iş sahibi olmasını sağlamaktır siyasetçinin görevi. Eğer bu görevi üstlenmişseniz, demokrasiyi katıksız bir şekilde savunuyorsanız, Türkiye'nin sadece kendi bölgesinde değil, bütün dünyada örnek bir ülke olmasını istiyorsanız, siyasetçiye büyük görev düşüyor. Ve siyasetçi bu zorlukların tamamını aşmak zorundadır. Yolumuzun zor olduğunu biliyorum. Üzerimizdeki baskıları da biliyorum. Ama bunlar bizim kararlı yürüyüşümüzü engellemeyecektir. Arkanızda milyonlar var deniyor. Milyonların olmasından son derece mutluyum. Ama şunu da herkesin bilmesini isterim. Hiç kimse olmasa dahi tek başıma bu kararlı mücadeleyi sonuna kadar götüreceğim. Bir bedel ödenecekse, bir bedel ödenecekse o bedeli bu ülkenin aydınları değil, o bedeli bu ülkenin simitçisi, çaycısı değil, manavı, kasabı değil. O bedeli önce siyaset için yola çıkan siyasi partilerin genel başkanları ödemek zorundadır. Bunu göze alarak yolumuza çıkıyoruz.
Acı çekilecekse, bir acı çekilecekse o acıyı başkalarının annelerinin, babalarının, çocuklarının duyması yerine siyasetçinin eşi, çocukları o acıyı duymalıdır diye düşünüyorum. Bu nedenle yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz diyorum. Bu toplu sözleşmenin kendine göre bir özelliği var. Az önce belediye başkanımız da açıkladı. En düşük asgari ücret net bin beş yüz lira olacak demiştik. Şimdi bin beş yüz liranın bir hayli üstüne çıkan bir toplu sözleşme imzalıyoruz. Buradan bütün işçi kardeşlerime sesleniyorum. Bütün işçi kardeşlerime ve bütün sendikaların genel başkanlarına sesleniyorum. Senin hakkını koruyan Cumhuriyet Halk Partisi, taşeron işçiliği gündeme getiren Cumhuriyet Halk Partisi, asgari ücret net bin beş yüz lira olacaktır diyen Cumhuriyet Halk Partisi, sendikal hakları sonuna kadar savunan Cumhuriyet Halk Partisi, eğer Cumhuriyet Halk Partisi dışında başka bir partiye oy veriyorsan senin şikayet etmeye hakkın yoktur kardeşim. Aç kalmaya mahkumsun sen. Senin örgütlenmeni savunuyoruz. Senin alın terinin değerini vermek istiyoruz. Senin daha güçlü olmanı istiyoruz biz. Sen çalışırken asgari ücretle taşeron işçisi olarak çalışırken yanındaki kardeşinin işsiz olmasını istemiyoruz. İşsizliğin olduğu bir yerde sorunları engelleyemezsiniz. on dört yıldır iktidarda olan bir siyasal parti, herkes elini vicdanla koyup şu sorunun yanıtını versin. on dört yılda Türkiye'nin hangi sorununu çözdüler? Hangi sorunu? Bana bir sorun göstersinler, şu sorunu çözdük diye. Biz söyledik. Öyle on dört yıl falan da değil. Yetki verin, dört yılda göreceksiniz. Türkiye'yi sadece bölgesinin değil, dünyanın imrendiği bir ülke haline getireceğiz. Çünkü biz her kuruşun hesabını her vatandaşa vermeye hazırız. Her kuruşun hesabını. Çünkü biz siyaseti köşeyi dönme aracı olarak kullanmadık. Kullanmayacağız da. Kul hakkı yemedik, yemeyeceğiz de. Herkesin bilmesini istiyorum. Hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Bir şeyi daha, bir şeyi daha hatırlatmak istiyorum. Düşünmemiz, düşünmemiz lazım. Düşünmemiz lazım. Hayatı sorgulamamız lazım. Eğriyi doğruyu ayırmamız lazım. Eğer hayatı sorgulamazsak, eğriyi doğruyu kendi vicdanımızda bir yerlere koymazsak, Türkiye'yi aydınlığa çıkarmakta çok daha ağır bedeller öderiz. Ben hiç ağır bedeller ödenmesini istiyorum. Kendi özgür irademizle Türkiye'ye bir çıta atlatalım ve Türkiye bölgenin en güçlü ülkesi olsun. Demokrasi gelişmiş en iyi ülkesi olsun. İnsan haklarına saygı duyulan bir ülke olsun. Bu bağlamda hepimize yeniden ama yeniden oturup düşünmemiz gerekiyor ve bu görevi yerine getirmemiz gerekiyor. Hepimize düşen temel görev düşünmek, düşünmek, düşünmek. Hepinize saygılar sunuyorum.